Cümleten selamun aleyküm. Afiyet olsun.
Şükürler olsun bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün organizasyonlarda sığmıyoruz. Bu tarz bir halka açık yaptık her zamanki gibi. Burada maksat birbirine insanlar dokunabilsin, kaynaşma, dayanışma içerisinde olsun istedik. Tabii kestiremiyoruz. 100 kişi mi katılır, 1000 kişi mi katılır? Sizler de takdir ederseniz. Ufak tefek eksiklerimiz olmuştur illaki. Özellikle eğer geri dönenler olduysa onlara teker teker yemek borcum olsun. Buradan söz veriyorum. Hepinizin ayağına sağlık diyorum. Evet kıymetli misafirlerimiz, sevgili Trabzonlar, içimizde Trabzonlu olmayan çok değerli dostlarımız, arkadaşlarımız, komşularımız var. Onlara özel teşekkür ediyoruz. Bize her yer Trabzon, gittiğimiz ili, ilçeyi, köyü, kasabayı kendi memleketimiz gibi benimsediğimiz için, sevdiğimiz için o yüzden bize her yer Trabzon diyoruz ve Trabzonlu olmayan dostlarımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. Kıymetli hanımefendiler, malumunuz dün Anneler Günü'ydü. Hepinizin Anneler Günü'nü kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Cennetin anaların ayağının altında olduğunu unutmayalım. Analarımız ailenin temel direği ve toplumda geleceğidir. Sağlam bir toplum ancak temelleri sağlam atılmış aile yapısıyla mümkündür. Annelerimiz hayatı bize tanıtandır. Anneler günü bir gün ile geçiştirilemez. Senede bir gün değil, her gün anneler günü. Eşime de buradan selam gönderiyorum. Bütün annelere saygılarımı sunuyorum, ellerinden öpüyorum. Kıymetli misafirlerimiz, insanlar arasında dayanışma ruhunun, yardımlaşmanın ve kalp birliğinin pençinleşmesine vesile olan Ramazan ayı sahip olduğumuz nimetlere şükretmemizi ve bu nimetlere sahip olmayan ihtiyaç sahiplerini kendimizden önce düşünmemiz gerektiğini bizlere anımsatır. Ramazan ayı ihtiyacı olanları hatırlamanın, onlara yardım etmenin ayı olduğu için kutsal ve bereketlidir. Hepimizin bildiği gibi dernekler de bu nedenle kurulur. Biz de 21 kurucu arkadaşımızla tam bir yıl önce hemşehrilerimize hizmet etmek için İstanbul Anadolu Yakası Trabzonlar Derneği'ni kurduk. Çok şükür ki geriye dönüp baktığımızda dolu dolu bir yılı geride bıraktık.
Faaliyetlerine katılan, eline taşın altına koyan, her daima bizlerle birlikte olan üyelerimize ve siz kıymetli hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, Ramazan sevgidir, samimiyettir, paylaşımdır. Bizler birbirimize tebessüm etmeyi unutmadan, birbirimizi kırmadan, birbirimize saygı ve hoşgörü göstererek bu kutsal ayın gerçek amacına ulaşmasını sağlayabiliriz. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha da güçleneceğiz. Bu duygularla sözlerime son verirken bu mübarek akşamda sizlerle birlikte olmaktan ve aynı iftar sofrasında bulunmaktan duyduğum bahtiyarlığı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Tüm yönetim kurulu üyelerim adına hepinizi saygı, sevgi ve şükranlarımla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Bu güzel akşamı bizlere hazırlayan, bu emek veren kıymetli Alaaddin kardeşime ve değerli yönetimine şahsım ve kurum adına çok teşekkür ediyorum. Tabii bu güzel Ramazan akşamında bu birlikteliği, bu beraberliği, bu güzelliği yaşamamız adına cidden bir emek veriliyor, gayret sarf ediliyor. Hep şunu ifade ediyoruz. Fazla vaktinizi almayacağım Ramazan akşamı. Değerli hemşehrilerim, hani biraz evvel de söylüyorduk ya, bize her yer Trabzon. İşte bize her yer Trabzon olmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi. İşte en ufak bir yerde, nerede olursa olsun, değerli abimi görüyorum hemen karşımda, Ankara'da da görmüştüm. Biz Trabzon'la ilgili nerede ne varsa orada oluyoruz. Hemşerimize, insanımıza katkı verme anlamında elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Onun için diyoruz ki bize her yer Trabzon. Bu duygu ve düşünceler içerisinde fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hepinizi şahsım ve kurum adına sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Anadolu Yakası Trabzonlar Dernek Başkanımıza ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Her geçen yıl büyüyen, büyüdükçe Sultanbeyli'de olsun, İstanbul'da olsun gücünü hissettiren bir dernek. Anadolu Yakası Trabzonlar Dernek Başkanımızı selamlarken ve kendisine teşekkür ederken yine aramızda bulunan Trabzon Dernekler Federasyonu Sayın Başkanımızı, Emlak Konut Başkanımız, değerli hemşerimiz Sayın Hakan Gedikoğlu'nu, Akçaabatlı kardeşimiz Hakan Gedikoğlu'nu, AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin çok değerli ilçe başkanlarını, Saysam hata edebilirim, atladığım olabilir. Federasyon bünyesinde olsun olmasın İstanbul'da Sultanbeyli'de bulunan çok değerli Trabzon derneklerimizin başkanları ve yönetimini, İYİ Parti'nin değerli Genel İdare Kurulu üyesi Sayın Tekin Küçükali ağabeyimizin kızı Sayın Küçükali'yi, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Evet, iftarımızı yaptık. Arkadaşlarımız, konuklarımız yavaş yavaş ayrılmaya başlıyor. O nedenle konuşmayı da izninizle çok kısa tutacağım. Bu güzel gecelerin devamını diliyorum. Şeyh Edebali'nin çok güzel bir cümlesi vardır. En büyük zafer nefsini, yani kendini tanımaktır. İnsan nefsinin kontrol edilmesini, terbiye altına alınmasını amaçlayan oruç ibadetinin gerçekleştiği Ramazan ayındayız. İnsan nefsi her şeyin nedenidir. Ekonomik güç, refah, zenginlik, siyasal güç, bütün bunların temelinde insan nefsinin doyumsuzluğu yer alır. Eğer nefis terbiye edilirse sorun yok. Bütün bu kavramlar insanlara, topluma mutluluk getirir ve kurallar adalet üzerine olur. Eğer tersi ise isteklerin, kişilerin isteklerinin, nefsin önünde hiçbir engel yoksa, onu dizginleyen kurallar yok ise <coughs> biraz önce saydığım kavramlar mutluluk yerine huzursuzluk kaynağı olur. Bu geceler bize Ramazan'ın bu güzel tarafını hatırlatmak için çok önemli. Bunu hatırlattığı için elbette ki dinimizin Ramazan ayına, oruç ibadetine elbette saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz ve böyle bir ibadetin nimetlerinden faydalandığımız için şükrediyoruz.